Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu Temmuz ayı raporunu açıkladı. Rapor ile birlikte bir değerlendirme metni de yayınlayan platform, son günlerde Türkiye'nin gündemi olan İstanbul Sözleşmesi'ne dikkat çekti. Açıklamada, Türkiye'de İstanbul Sözleşmesi tartışmaya açıldı ve sözleşmeye yönelik eleştiriler arttı. Kadınların modern haklarına yönelik saldırılar söz konusu olduğunda kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddet, eşit ve özgür yaşam hakkımıza yönelik saldırılar artmaktadır. Kadınları yaşatan İstanbul Sözleşmesi'nin tartışmaya açılması bir yana, sözleşmenin tam ve etkin uygulanması için kadınlar mücadeleye devam ediyor denildi. Sakarya Temmuz ayında listeye Taraklı'daki eski koca dehşetiyle girdi. Gülsüm Zeynep Önlütürk ve annesi Melahat Önlütürk Taraklı'da bir termal tesiste ateşli silahla öldürülmüş şekilde bulundu. Cinayetlerin Zeynep Önlütürk'ün önceden evli olduğu, çok sayıda suç kaydı bulunan ve cezaevinden çıkan İ K tarafından işlendiği öğrenildi. Temmuz ayında öldürülen otuz altı kadının üçünün kim tarafından öldürüldüğü tespit edilemedi. on biri evli oldukları erkek, beşi birlikte olduğu erkek, beşi tanıdığı biri, dördü eskiden evli olduğu erkek, ikisi akrabası, ikisi babası, ikisi eskiden birlikte olduğu erkek ve ikisi de oğlu tarafından öldürüldü. Kadınların on sekizi evinde, altısı sokak ortasında, ikisi arabada, ikisi arazide, ikisi otelde, biri ıssız bir yerde ve biri de iş yerinde öldürüldü. Dört kadının nerede öldürüldüğü tespit edilemedi. yirmi dördü ateşli silahlarla, beşi kesici aletle, üçü boğularak, biri darp edilerek ve biri de yüksekten atılarak öldürüldü. İki kadının nasıl öldürüldüğü tespit edilemedi.